Bodrum Belediyesi ve Bodrum Deniz Müzesi'nin organize ettiği Halikarnas Balıkçısı'nın 48. ölüm yıldönümü anma etkinliklerine hoş geldiniz.
Bodrum Deniz Müzesi ve bağlı olduğu Bodrum Belediyesi olarak 2 günlük çok dolu bir program hazırladık. Bunun dışında ben bir müzeci olarak Bodrum Deniz Müzesi'nde Halikarnas Balıkçısı'nın koleksiyonunu koruduğum için ve halen birçok bağışçıdan, koleksiyoncudan hibe aldığımız eser ve objelerin ekibimle birlikte bilimsel ve akademik olarak çalışmalarını yaptığım için çok mutlu ve hala kendimi çok heyecanlı hissediyorum.
Geçtiğimiz Nisan ayında 131. doğum yıl dönümünde dolu dolu bir programla andığımız Cevat Şakir Kabaağaçlı, namı diğer Halikarnas Balıkçısı'nı 48. ölüm yıl dönümünde ona ve Bodrum'a yakışır şekilde anıyoruz.
Merhaba. Avanta burina burinata. Mavi kokulu belalı hasret. Yüzlerce ay parıltısı.
Bodrum'a kattıkları hem kültürel mirası bizim için çok değerli. Bodrum Belediyesi olarak biz de elimizden geldiği kadar onu bütün dünyaya tanıtmak için çabalarımızı sarf ediyoruz.
Ben Cevat Şakir Kabaağaçlı, namı diğer Halikarnas balıkçısı. Bodrum Belediye Parkı'nın gönüllü bahçıvanıyım ben. Akdeniz bitkileri, begonviller, palmiye, amber, hurma ve fıstık ağaçlarıyla donattım şehri. Brezilya'dan, tropik ülkelerden tohumlar, çiçek soğanları getirtip ev ev, sokak sokak dağıttım.
Da biz bu çelengi mezarına beraber bırakalım. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bu Bella Sombra yerini buldu ve sizlerin katkısıyla, sizlerin ışığında Cevat Şakir'e gölge olmaya devam edecek.
Haydi Allah şu mahallede yangın var. Haydi Allah şu mahallede yangın var.
Duyuyordum onun güzel karşı. Ve onun için onu yazıp da anlatmak istedim. Siz tabii oradaki insanlar da fevkalade insanlar.
Yani ben 2 gündür Halikarnas Balıkçısı'nı anlatıyorum burada. Özellikle yaptığım temaslarda Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı, yani Green Deal konusunda çok hassas bir dönem şu anda. O yüzden burada Avrupa Birliği'nin kalbinde tamamen çevreyle ilgili hep öne çıkmış durumda. Şu anda gündemde bunlar var. Yani ben de Halikarnas Balıkçısı'nın çevreciliğini, doğaseverliğini onlara anlatıyorum. Onun kitaplarını hediye ediyorum. Ve onun ölüm yıl dönümü olduğunu hep herkese burada anlatmaya çalışıyorum. O yüzden hani Halikarnas Balıkçısı'nın sesini buradan da duyuruyorum. Halikarnas Balıkçısı bizim ilham kaynağımızdır. Bodrum'un koruyucu tanrısıdır diye bakıyorum ben ona. O mitolojideki koruyucu tanrılar var ya, ben o şekilde onu görüyorum. Biz eğer onun felsefesini benimsersek Bodrum 3500 yıldır olduğu gibi bundan sonra da yine insanların hayatına iz bırakmaya devam edecek.
Nur alemini yaratır. Yine o mavi göklere de çıkar. Ta altında ufuklara kadar ıssızlaşan yeryüzüne döker. Allah esirgesin duramaz. Çünkü durunca karanlık, ökseci kuşçunun kara parmak ve avuçları gibi varlığını kavramaya koyulur. İmparator Hazretleri dünyaya demir ve ateş buyruklarını savurmak üzere fabrikadan dışarıya şeref verirdi.
Bodrum bir sürgün yeri değildir. Bodrum barışın, kardeşliğin, sevginin ve mavi özgürlüklerin yeridir. <clears throat> Ve siz değerli sanatçı dostlarım, o kadar güzel bir sanat icra ettiniz ki ancak sizin önünüzde saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ediyorum.